Ş- Ahmet'i jandarmaya mı bastıracak?
Amına bile koy. Hani nikah yok, nik işi yok. Sen ne biçim karı kullanıyorsun de el adama?
E vardı bir karı, bir tane esmer gelmişti burada konuşuyordu ya.
Hangisi Leyla mı?
Leyla mı? Adı Leyla değildir onun. Başka bir şeydir.
Leyla'ydı o. Anan ne varken buraya yanımıza geldi. O karı mı?
Ha.
Leyla'ydı o.
Ondan sonra kaç karı aldı?
Hıı!
Ne yapıyor karıları? Nereden buluyor bu karıları?
Ya bu orospular Azerbaycan'dan gelirmiş kızım. Bunlar ben biliyor musun?
Heh.
Şimdi o karı bak iyiydi. Karının kocası varmış. Bak şimdi burada durudu. Bir ay iki ay durudu. Dayından parayı alırdı giderdi bu. Anam hasta. Bunun bacım hasta. Kardeşim hasta. Giderdi bak. Bir değil, iki değil bu. Ya Azerbaycan'a at parayla gidilmiyor. Neyse Ercan çalışırken Ercan'ın yanında adam varmış. Muhakkak dostu uyudu karının. Oğlum demiş, senin babanın yerleri de sattıracak bu karı. Bu karıyı hemen evden atın demiş. Bak Ercan'a İstanbul'da çalışırken Ercan babasına telefon ediyor, ulaşamıyor. Amcasına telefon ediyor. Amca babam karıyı atsın, babamı yakalat. Mamele yok ya, mamelesiz karı kullanılır mı? Böyle böyle mesele diyor. Sonra ondan dururken bir karı ta geldi onun yanına. Kim dedim Leyla bu dedim. Kız kardeşimin gelini dedi. Halbuki yalan bak. Ne oldu kız belirsiz. Sonra Ahmet bu karının dostu varmış dedim ben. Ben açıkladım ya. Bu karı başına bela almadan karıyı götü yol koy ku. Akşam namazından sonra bel dibine gırgırla indirmiş o karıları bıraktı bak Ahmet. Ahmet'e pasa telefon ediyor. Ahmet geleyim mi diye karı. Ahmet istemiyor. Ondan sonra bakayım kaç tane karı gitti ya. Ben bildiğim üç tane oldu ya. Bilmedim başka. E ben burada karı geldiğini bilmeye, aha duymam ki ben. Evde iki akşam üç akşam yatırırmış, yollarmış. Yatırırmış, yollarmış. Ben ne bileceğim burada? Bak önde akşam, iki akşam, üç akşam karı vardı evde. Bak. Işık sabaha kadar yana. Dayın kendi oldu mu yanmaz. Karı demek bu sabah göttü o.